Ateizm ve deizm günümüzün trend topikleri arasına girmiş durumda. Maalesef bir zamanlar nüfusunun %99'u Müslüman olduğu söylenen Türkiye'de bile bugün 9 milyon ateist ve deist var. Peki sizce bu artışın sebebi nedir? Müslümanların dinini iyi temsil etmemeleri diyebilirsiniz ve ben bu konuda size kesinlikle katılırım. Fakat sakın bunun bir bilimsel nedeni olduğunu söylemeyin. Çünkü ateizm herhangi bir bilimsel veriye dayanmayan bir dünya görüşüdür. Dolayısıyla tamamen inkar üzerine inşa edilmiş bir tercihtir. Günümüzün en meşhur ateist bilim insanlarından biri olan Richard Dawkins kendisine yöneltilen "Tanrı yok mudur" sorusuna biz bilimsel olarak kesin bir şekilde Tanrı yoktur diyemeyiz. Çünkü doğru cevap bu soruya olabilirdir diyor. Buna göre aslında Richard Dawkins bile bir agnostiktir. Çünkü bilimsel açıdan Allah'ın varlığının inkar edilmesi mümkün değildir. Peki deizm nedir? Bir yaratıcının varlığını kabul edip dini mesuliyetleri reddetmektir. Aslında felsefi açıdan deizm de çok mantıklı değil. İçinde bulunduğumuz 93 milyar ışık yılı çapındaki milyarlarca galaksiyi barındıran evrenin amaçsız, gayesiz yaratıldığını iddia etmektir deizm. Özellikle üzerindeki 8 milyon canlı türü arasından muhteşem bir donanımla yaratılan, farklı bir ilgiye tabi tutularak dünyanın efendisi yapılan 100 milyar nöron hücresinden oluşan muhteşem bir biyolojik kompüterle donatılan insanın bir gayesi olması gerekli değil mi? Yoksa Allah bize bu düşünme, idrak etme, anlama, hesaplama, bilimsel olarak araştırma yapma yeteneğini niçin versin? Elbette insanın bir gayesi olmalı değil mi? Gerçek şu ki, insanların ateizm ve deizm gibi doğalarına tamamen aykırı olan yollara sapmalarının asıl nedeni, hayatlarını istedikleri gibi yaşama, dünya zevklerini sınırsız bir şekilde tatma arzusudur. Eğer niyetiniz gerçekten buysa size çok kötü bir haberim var. İstatistiklere göre insanın ömrü ortalama 75 yıldır. Bunun 25 yılı zaten uykuda geçiyor. Kaldı elinizde 50 yıl. Daha hayatın ne olduğunu anlayamadığınız çocukluk yıllarını ve lezzetlerin acılaşmaya başladığı yaşlılık yıllarını çıkarırsanız geriye kalan sadece 20 yıl. Bu kalan 20 yıldan okul yıllarınız, eğitim, iş, hastalık, sıkıntılı dönemleriniz, Buna tuvalet, banyo ve çeşitli mecburi yaptığınız işlemleri de katarsak ve hepsini çıkardığınızda istatistiklere göre dünya zevklerini tatmak ve gerçekten eğlenmek için elinizde sadece 6 aylık bir zaman kalıyor. Yani 75 yıl içinde ömrünüzde sadece 6 ay gerçekten eğlenebiliyorsunuz. Şimdi kendinize sorun. 6 aylık bir eğlence için ebedi bir hayatı riske atmaya değer mi? Şimdi diyebilirsiniz ki ebedi bir hayat olduğunu nereden biliyoruz? Haydi varsayalım ki böyle bir şey yok. Allah'a inanıp itaat etmekle ne kaybettiniz? Fakat şayet varsa ki var, kaybedeceğiniz çok şey olacak. Buradan ben gençlere seslenmek istiyorum. Ateizm ve deizm cool değil.